Ne olmuş bu arabalarına? Çok kötü park etmiş bu arabalar.
Bakın.
Ha, o arabanın ne oldu bakayım?
Ama yine takılıyor.
Bakayım. Tekerleği mi kırıldı?
Yok, kırılmadı, takılıyor.
E, tak bakayım, bence kırdın sen onu.
Hadi bakayım.
Üstünde nasıl boya yapmışsın? Takılıyor mu? Bak takılmayacak. Ha, tamir yapmışsın, olmuş. He, olmuyor mu annem?
Oldu.
Oldu. Kuzey, bu arabalar ne kadar kötü park etmişler bu park yerine. Kuzey'in parkurunda arabalar darmaduman.
Hayır.
Önce şu arabaları biraz düzeltelim mi? Arabalar, yolunuza girin. Çok darmaduman olmuşsunuz. Sen çok büyüksün araba, sakın gelme buraya. Aa, kavşaktaki arabalar düzgün. Kuzey bak. Hemen bu arabaları da dizelim oğlum. Hadi diz.
Çatal kavşağı.
Çok kötü park etmişler. Şunları park eder misin?
Düt düt düt.
O çok büyük bir araba bak. Ezer ha bütün arabaları. Hiç olmaz. Park yerine bile sığmaz Kuzey. <laughs> Hadi park edelim. Arabaları düzgün park ediyoruz. Siz kamyonlar buraya.
Parkın. Aday ben sıracağım sıracağım.
Ambulans buraya gelsin. Sürme dur.
Anneciğim sıracağım yapacağım.
Bir tamam sürersin. Bir park edelim. Ha, sürerek park edeceksin, anladım. Bence şunu kaydırırsın. Bu ağır bir araba. Oraya koyabilirsin. O güzel kayar. Değil mi anneciğim?
E ama o yoldan mı getirmeye çalıştı?
Galiba oradan kaydırırsan buradan köprünün üstüne gelecek.
Gelmez.
Deneyelim.
Gelmez ki.
Deneyelim. Deneyelim görelim. Bak bir kaydır oradan. Yavaşça bırak. Ah!
Gelmedi işte.
Ama biliyor musun demin ben kaydırdım ve geldi. Hangisi oldu öyle? Dur bir tak. Bir tanesi vardı. Şuydu galiba Kuzey. Ah, şu şu turuncu. Şu turuncuyu al. Al o turuncuyu anneciğim. Evet. Tamamen yukarıdan bırakma, tamam mı? Biraz daha aşağı indir. Çok hızlı gelmesin. Gelsin bakayım, kaysın. Aa, ben yapınca oluyordu. Bak şimdi ben yapacağım, bekle.
Hayır hayır.
Demin yaptım, oldu. Şimdi niye olmuyor?
Nere?
Dur yolu düzeltelim.
Nere mi?
Bir deneyeyim bak. Bak şimdi demin bıraktım. Şu köprünün üstüne çıktı. Şöyle bırakıyorum. Buradan.
Ha?
Bu çizgiden bırakıyorum. Aa, yine çıkmadı, neden ki? Tekrar deniyorum. Seni deneyeceğim. Gel. Şunu deniyorum Kuzey. Hazır mısın?
Nere? Nere?
Deniyorum. Bekle dur, sallama.
İnşallah olacak. İşte <laughs> gördün mü?
Ama orada kayacaktı.
İşte kö.
Hayatsızlık.
Hay haksız.
Orada kayacaktı.
Neden haksızlık olsun? Yaptım işte, yaptım.
Ama orada kayacaktı.
Ama gayet de yaptım. Tekrar yapalım, getir.
Kayacaktı. Bak.
Sen mi yapacaksın? Hadi gel şu çizginin yanından.
Böyle araba olamaz. Bize böyle araba gerek değil. Bu gerek.
O bence hiç gitmeyecek. Dur bakalım. <gasps> Kuzey çok güzel kaydı.
Bak dedim sana.
Harikaydı. Hadi bir daha deneyelim.
Bak dedi dedi.
Bir kere daha getir onu. Aynı arabayı bir kere daha getir.
Sonra bulur sonra bulur.
Tamam, bir kere daha. Aynı arabayı kaydırıyoruz. Bakalım dur. Hangisini kaydırıyorsun? Bir göster bize, bir göreyim. Bu mu öyle güzel kaydı?
Evet.
Dur bekle. Bekliyoruz. Aa, gidecekti aslında. Biraz şöyle sola doğru koy. Dur annem dur. Dur çizgiyi ayarlayalım, bekle. Çizgi iş. Heh. Aa, yine olmadı. Dur çizgiyi ayarlayamıyoruz.
Ay yolu kaydı.
Tam bir şey olmaz. Hadi getir. Tekrar aynı arabaları al. Yolu düzeltiriz sonra. Aynı arabaları al. Dur ben şuradan çizgiyi ayarlayacağım.
Aldım.
Şurayı bozduk ama. Parkurumuzu bozduk.
Araba bozdum. Ben bozmadım.
Dur düzeltelim. Şu parkuru bozduk. Bu sefer köprü olmayacak. Gel.
Bize böyle araba gerek değil.
Ha, hangisini alacaksın? Hı.
Yeah.
Bence o hiç olmaz biliyor musun? Çok hafif bir araba.
Yeah.
He, o pembeyi aldın.
Evet.
Hadi. Bakalım bu arabamız köprüye çıkacak mı? <gasps> Çıkacaktı.
Ay çıkacak.
Çarptı Kuzey.
Anne bence şuradan dolayı çıkacak.
Çarpmasaydı. Hadi bir daha. Bir daha dene. Çok iyiydi. Tekrar bir şans verelim arabamıza. Kuzey harika oldu.
Anne anne ters dönüp kaydı orada.
<laughs> Evet, hem de takla atıp kaydı. Dur. Çizgi, sarı çizgi ne olmasın yanından. Bir, iki, üç. Ya tüh.
Son.
Olacaktı biliyor musun? Tekrar aynı arabayı mı deniyorsun? Aa, harika oldu. Başka var mı?
Anne şurada.
Bakayım hangisini deneyeceksin?
Bu ışıkta parlıyor.
Evet. Dur bakalım. Dur dur bir daha bakalım. Odaklamadı telefon. Göremedik. Evet. Şu Hot Wheels'ımız bakın.
Çocuklar bunu bunu isterseniz
Evet. Ne yaparlar? Hangisini arıyorsun? Ne arıyorsun?
çocuklar bunları isterseniz bunları benim aldığım yerlerden alabilirsiniz.
Evet. Evet.
Bulamazsanız da başka bir yerden alabilirsiniz.
<laughs> Tamam. <laughs> Hadi kaydır. Bir, iki, üç. Aa, olmadı. Yanlış yerden kaydırdın. Sarı çizginin bu tarafından anneciğim.
Evet, solundan kaydı. <gasps> Az daha gidiyordu. Son bir şansı var o arabanın artık. Sarı çizgiden değil, sarı çizgiden değil. Aa, tüh.
Bir şansı daha var.
Bir tane daha mı var? Hadi.
İki şans.
Hayır, iki şansı yok. O olmuyor. Bu sefer ben deneyebilir miyim?
Ben şu traktörü deneyeyim.
Tamam. Bir ke- traktörü mü?
Efendim oldu.
Tamam, ben deneyeyim. Traktör deniyoruz çocuklar. Ben şöyle hizalayayım.
Ama şuradan derim.
Bırakıyorum. Bir, iki, üç. Tüh, şuraya takılıyor ya galiba. Şuraya takılıyor bence. Dur şöyle yapalım.
Bekleyin.
<gasps> Oldu. Son. Son arabamız. Aa, harikaydı be. Şimdi gelsin, dur ben şöyle geçeyim.
Geliyor geliyor.
Ben şöyle geçeyim, dur. Nasıl olsa ben kaydırmıyorum. Aa, onu da yıktı Kuzey. Yollarımızı hep bozmuşuz. Ne kadar bozuk yollar bunlar.
Biz bozmadık.
Arabalar bozmuş bütün yollarımızı. Parkurlarımızı hepsini bozmuş.
Bunlar bozmuş.
Evet, şimdi düzelttik.
Bu yaman
<gasps> Burası olmazsa olmaz. Yoksa arabamız hiç durmaz.
arkadaşlar, bu yaman arkadaşlar bu yamanlar yolumuzu bozmuş.
Hı. Evet, bu yaramaz arabalar bütün yollarımızı bozdular. Niye oturtamıyoruz acaba?
Bekleyin.
Dur anne.
Ben en sevdiğim ben en sevdiğim arabaları ben en sevdiğim arabaları aldım.
Ah, kırıyordum. Hı. Hadi dene. Hazır. Hazırız Kuzey. Seni bekliyoruz.
Çocuklar, ben en sevdiğim arabaları aldım.
Göster bize en sevdiğin arabaları.
Bunlar en sevdiğim.
Evet, onlar da güzel kayıp köprüye geliyorlar. Şimdi orayı bozma, tamam mı?
Şu an bu da benim en sevdiğim.
Evet, hazırız. Şöyle köprüden.
Bekle, bir tane daha en sevdiğim var.
Bir tane daha mı var? Hangisi acaba anneciğim?
En sevdiğim.
En sevdiklerimizi aldık.
Bunlar en sevdiğim.
Şimdi kaydırıp köprüden geçireceğiz. Biz hazırız.
Ama en sevdiğim var.
Tamam. Biz hazırız Kuzey.
Bak bunu da alsam mı acaba?
Neyi alacağım?
Bak bunu alsam mı acaba?
Şimşek McQueen mi alacağım?
Ha?
Tamam.
İki tane aldım.
Hadi ben geri geldim.
Birisi rengi değişiyor, bu da renksiz değişiyor.
Onun da rengi değişiyor ikisinin de.
Yok, bu değişmiyor.
Kırmızının değişmiyor mu?
Yok.
Ha, olsun. Bekliyoruz. Hazır mısın?
Çocuklar, önce bunu mu kaydırayım yoksa
Bence kırmızı kırmızı Şimşek McQueen'i kaydır.
bekleyin. Ben bekleyeceğim hepsini.
Hadi izliyorsun. Ondan sonra mı?
Evet.
Hazır mısın?
Bekleyin.
Sabırsızlıkla seni bekliyorum.
Hangisi kaydırayım?
Kırmızı Şimşek McQueen.
Bunu mu?
Evet, kırmızı. Sarıyı değil, kırmızı. Evet. Hadi köprüye hazırlandım. Bence o başarısız, başarısız olacak çünkü biraz hafif.
Bu şişiş.
Evet, dalga geçsen annenle. <laughs>
Senden dalga geç.
Hadi bir iki. İşte ben sana dedim.
Bir huu.
Hayır, hepsini tek tek de. İşte evet. Yarış arabası gelsin.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Hadi bekliyoruz seni.
Çocuklar, hangisi bunu
Pembe ol, pembe ve morları al, kaydır. Bence istediklerin hepsini eline al ve kaydır şuraya anneciğim. Evet, istediklerin hepsini eline al.
Ben bir tane.
Tamam. Bir, aa, köprü orada mıydı anneciğim?
Tamam.
Çok uzakta oldu.
Bir de.
Olmadı.
Anne o zaman dörtte atıyorum.
Tamam, dört mü sayayım?
Aha.
Tamam, bir, iki, üç, dört. Aa, ne oluyor? Neden yamuk gidiyor ki o araba?
Bence şurada.
Ah. <laughs> Yolu devirdin tamamen. Yolumuz kalmadı, kaldır. Evet. Ayarla, biraz yamuk duruyor karton. Aa, ne yaptın öyle? Çok yamuk duruyor. Arabalar nasıl gidecek? Tamam, bir kaydır bakalım. İşte gördün mü?
<laughs> Evet.
Şarampole yuvarlanır gibi yuvarlandı. Bu arabanın senin balansı bozulmuş.
Balansı nedir?
<laughs>
Balan nedir?
Hadi anneciğim gel. Şu kartonu düzeltmen lazım. Böyle olmaz.
Düzelttim.
bir, iki, üç. Aa, olmadı. Çünkü kartonun yamuk. Evet, sen böyle bir geçir bakalım. Böyle bir geçir. Ben de bu yolları bak ne yapacağım. Hepsini düzelteceğim. Böyle olmaz. Trafik polisi geldi. Herkes park etsin. Sen de yollarını düzeltir misin? Düzgün yolla bir görelim.
Tamam.
Parkurunu düzgün bir yolla görelim oğlum. Ne oluyor? Çıldırdı mı arabalar? Aa, köprünün altından geçecek Kuzey bak. Bak arabayı köprünün altından geçirdim.
Düt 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 düt.
Bu köprüye sığıyor mu acaba? Sığıyormuş. Köprüden geçti, park yerine geldi. Siz de şöyle düzelin. Şuraları da düzeltelim.
Anne, anne bak yokuş çıkıyor.
Kuzey çok uzak kaldı bana anneciğim.
Bak.
Bakayım, bakayım. <gasps> Çok dik bir yokuş çıkıyor.
Şimdi iniyor.
Bu da köprünün üzerinde dursun. Bak köprünün üzerine de koydum. Arkadan bana araba çarptı, imdat. Polisler burada bekliyor. Bütün polisleri çağıracağım şimdi. Şunu da şöyle. Evet, çok düzgün bir otoyol yapıp arkadaşlara hoşça kalın diyoruz.
Çocuklar bekleyin.
Bak buraya da park etmemiş kimse. Şuraya da park edelim. Şunu da şuraya park edelim.
Hadi arkadaşlar hoşçakalın demeyelim.
Hoşça kal diyeceğiz.
Hayır.
Sabaha kadar video çekemeyiz ki. Biz tekrar oynamaya başlayacağız.
Hayır. Hayır.
İşte parkurumuz çocuklar. Çok düzgün. Şuradaki arabalar kaldı. Olsun. Çok düz. Aa, bunu düzeltmemişiz. Bakar mısın?
Çocuk
Kavşaktakiler düzgün gitsin.
bekleyin. Ben o zaman şunları, ben o zaman şunları kaydırayım.
İşte çok düzgün bir... Son kez kaydır bakalım onları hadi. Çok düzgün bir parkurumuz var bizim de. Şuradan bir araba geliyor ve geldi.
Bunu izleyeyim.
Köprüye çıkamadı. Bir tane daha geliyor. İşte bu da köprüye çıkamadı. Şimdi bu çıksın. Bu da çıkamadı.
İşte bu az kalsın çıkıyordu. Çok güzeldi oyun.
Ama ama çıktı şurada atladı.
Oğluşum çok zevkli bir oyun oynadık.
Evet.
Arkadaşlara hoşça kalın diyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Sizi seviyorum.
Sizi seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bize destek olun. Videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Hoşça kalın.
Evet.
El sallayalım.
Beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.